Hava gruplarında burcu olanlar hakkında.
Avantajlı bir dönem. Krizlerden doğacak şanslar, şanssızlıkların içerisindeki şans değerleri Terazi burcu için geçerli olan Terazi burcunun 6 Ekim'den itibaren doğan kişilerin biraz sağlıklarına dikkat etmesi gerekiyor. Kova burçlarının ilk 29 Ocak olsun, 29 Ocak aynı zamanda 10 Şubat aralığında doğanlar için de iyicil bir dönem. Baktığımızda iyi değerleri hayatında iyi şansların olacağı süreçlerden bahsedebiliriz. Yine onlar da bir Satürn geçişi yaşadıkları için, Satürn Kova burcundan geçtiği için engellendiğini hissedebilir, ileri adım atamadığını hissedebilir. Tabii Satürn'ün hangi evden geçtiği de önemli olmakla birlikte kısmi olarak keyifli bir dönem olduğunu söyleyebiliriz. İkizler Burcu için ikilemli bir dönem, karışıklığa sebebiyet verecek, akıl karışıklığına sebebiyet verecek, avantajlı mı dezavantajlı mı, biraz iletişim krizleri yaşayacağı, biraz kafa karışıklığı yaşayacağı, beklediği şeylerin kendisini gerçekleştirmeyeceği, beklemediği şeylerle karşılaşabileceği böyle bir ikilem krizi olduğunu hava elementinde olan burçlar için söyleyebiliriz.